Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhabalar, günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim ile yeni bir güne daha başladık. Evet, kapım çaldı. Komşumda tabağım vardı. Böyle sıcak sıcak harika börekler geldi. Elleri kolları dert görmesin inşallah. Allah razı olsun diyorum. Yaren'le beraber inşallah birazdan yiyeceğiz. Çayımı da yeni demlemiştim. Altı hala yanıyor. Kahvaltılıklarımı çıkartırım. Bunun yanına sadece domates salata keserim. Allah var, tost yapmayı düşünüyordum ama bu yeter de artar. Keselerine bin bereket. Evet bakalım, yeni bir güne başladık. Kazasız belasız bir şekilde tamamlamak nasip olur diyorum. Kahvaltıdan sonra tekrar buluşmak üzere. Şöyle havayı göstereyim size. Çayımı aldım geldim. Hava güneşli, güzel görünüyor arkadaşlar. Bugün Yaren'le ayrı ayrı kahvaltı yaptık. Dersleri vardı. O odasında kahvaltı yaptı. Kahvaltı tabağı hazırladım. Kendime de aynı şekilde. Zaten çok bir şey yapmadım. Börek vardı gördünüz. Şimdi de burada birazcık böyle çay keyfi yapacağım. Öğleden sonra belki dışarı çıkarız. Yaren'le işlerimiz var halletmemiz gereken. Çıkarsak da söylerim sizlere. Şöyle etrafı çekeyim. Karlar baya baya eridi artık. Evet arkadaşlar, az önce balkonda çayımı içtim. Kendimi mutfakta buldum. Yazmamı bağladım ve mutfağa geldim. Normalde dışarı çıkacağız size söylediğim gibi ama Yaren'in derslerinin bitmesine var. O yüzden de böyle çok bağırmadan konuşuyorum. Ben de ne yaptım? Etrafı toparladım. Dün iş yaptığım için bugün iş yapmadım. Sadece lavaboları falan akıttım. Koltuk örtülerimi sirkeledim. Eşim WhatsApp'tan bana resim atmış. Böyle değişik bir şeyler gördüğünde, canı istediğinde genelde bana atar. Ne atmış? Çok güzel bir köstebek pasta atmış. Böyle renkli, değişik, hoşuma gitti. Bir de ne atmış? Yozgat'ın meşhur saya çöreğini atmış. Ben Yozgat'ın meşhur diye biliyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Çünkü genelde hep öyle yazıyor her yerde. O çöreği ilk defa Nermin Yazılıtaş'ta görmüştüm. Birçoğunuz takip ediyorsunuzdur. Ben de gerçekten kendisini severek takip ediyorum. Nedense hep bugün yaparım, yarın yaparım hep erteledim. Yapmaya kısmet olmadı. Şimdi hazır Barış bunu atmışken hiç yapacağım da demedim. İlk defa sizlerle birlikte Yozgat'ın meşhur saya çöreğini yapacağım arkadaşlar. Bütün malzemeleri çıkardım. Nasıl olsa gitmemize daha var. Bunu yapıyorsunuz. Aynı katmer gibi, gözleme gibi yağlıyormuşsunuz. Dolapta bekletiyormuşsunuz. Ondan sonra rulo halinde bir saat dolapta bekliyormuş.
Ben de gidip gelene kadar bu dolapta bekler dedim. Kabartma tozuyla olan bir çörek. Üçüncü senemiz Yozgat'ta, yazın tam 3 senemiz doluyor. Arabaşı yemedim de yapmadım da, kısmet olmadı. Madem arabaşı yapamadım, benden arabaşı bekleyen arkadaşlar vardı. O zaman biz de ne yapalım? Yozgat'ın meşhur saya çöreğini yapalım. Aranızda bunu çok güzel yapan arkadaşlar vardır. İnşallah ben de alnımın akıyla çok güzel bir şekilde yaparım. Bugün bunu yapacağım. Yanına da mis gibi çay demleyeceğim. Yemek derdi de ortadan kalktı. Buradan eşime <laughs> sevgiler gönderiyorum. Evet, hadi bakalım hep beraber saya çöreğimizi yapmaya başlayalım. Büyük tripodu getirmeye üşendim. Küçük tripodla un kovasının üzerine sizleri yerleştirdim. Şimdi yoğurma kabım burada. Burada 2 su bardağı ılık sütüm var. Burada 1 su bardağı yoğurt var. Başka da hiçbir tarife bakmadım. Vallahi direkt eşimin attığı tarifle yapıyorum. Burada 1 tatlı kaşığı tuz var. Ben bunu 1 yemek kaşığına yakın koydum. Çünkü bana 1 tatlı kaşığı az geliyor, bilmiyorum. Bir tane kabartma tozumuz var. 6 su bardağı un var ama kontrollü ekleyin yazıyor. Un tabii ki azalabilir, arttırılabilir. Ve burada da 125 gram tereyağı, ayçiçek yağı var. Bunları güzel erittim. Bayağı bir ılımış. Şimdi başlıyoruz bakalım. Sonucu inanın ben de çok merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümü boşalttım. En azından işim yok. Yaren'i bekleyene kadar bunu da yapayım istedim. Bu arada üzerine 2 tane yumurta kırılıp böyle üzerinde çırpacağız. Onu da unutmayayım. İçinde yumurta yok. 1 su bardağı yoğurtu ekledim. Tuzunu ekledim. Bu olmazsa sorumlusu Barış. Ben değilim. <laughs> Onun tarifi. O bana gönderdi. Benim suçum değil. Gerçekten bakın Nermin Hanım'dan o kadar gördüm. Şu an açıp onun tarifine de bakmadım. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Bütün suçu eşime atacağım çünkü olmazsa, ki olacaktır eminim. Şimdi ılık sütle beraber yoğurdu, tuzu şöyle elimle güzel bir şekilde açalım. Kalktığımda hiç bunu yapmak aklımda bile değildi. Ama eşim sağ olsun beni bugün <laughs> yemek derdinden kurtardı. Şöyle kabartma tozunu ekledim. Evet. Böyle yumuşak bir hamur elde edecekmişiz. Ondan sonra bunu bezelere ayıracağız. Güzel hamur matımı sererim. Bakalım 6 su bardağı un alacak mı? Daha fazla mı alacak? Hamur matımı güzel tezgahıma aldım. Sizlerle beraber siftah da yapalım. 6 su bardağından birazcık, yani benimkisi hemen hemen 6,5 kadar oldu. Bakın hala daha birazcık ele yapışıyor. Sanırım benim unumun inceliğinden kaynaklandı. Ama yumuşak bir hamur diyordu zaten tarifte.
Bir dakika. Evet. 1, 2. Bunun üstünde artık bir şey kesmeye korkuyorum ama. 4. Şu küçüğe birazcık daha eklemem gerekebilir. Şimdi bunları böyle 8 tane beze yapacağım. Üzerlerini temiz bezle örteceğim. 15 dakika bekleteceğim. Ondan sonra da şöyle unlayayım birazcık. 4-4-2 grup halinde açacağız. Yani bir tane çörekte 4 tane yufka olacak, beze olacak arkadaşlar. Şimdi bezelerimiz hazır arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Temiz bir bezle bunları kurumaması için güzel bir şekilde böyle örtüyoruz. 15 dakika böyle bekleyecek. Ondan sonra da beraber açacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi 15 dakika beklettim arkadaşlar. Ne yaptım? Hamur matından aldım. Çünkü burada 30-35 santim kadar açmam gerekiyormuş. Şöyle tepsimi unladım. 7 bezeyi hemen buraya aldım. Un kovamı da öyle getirdim. Şimdi tereyağı şurada dursun. Evet bakalım. Çok hafif unladım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonuç nasıl olacak? Şimdi bu 8 tanenin 4 tanesini yağlayacağım. Tabaklarım şurada görüyorsunuz. 2 tabak getirdim. 2'ye ayıracağız. 4-4 yağlayacağız. Tabaklara koyacağız. Ondan sonra da büyütebileceğimiz kadar büyüteceğiz. Bu ne? Şöyle ufacık bir siyahlık vardı ama bir şey değil sanırım. Ne diyordum? Rulo haline getireceğiz ve ondan sonra da eve geldiğimizde çıkartıp pişireceğiz. Bunu genelde kahvaltıya yapıyorlar. İnşallah bir gün böyle çok erken kalkarsam kahvaltıya yaparım ama benim bunu kahvaltıya yapmam için 6'da falan kalkmam <laughs> gerekiyor sanırım.
Daha burada şuraya kadar falan büyüteceğim.
Bence bu yeterli. Zaten yağlandıktan sonra da tekrardan açılacak. Hepsini bu büyüklükte açarsam çok güzel olacak inşallah. Şöyle birazcık daha incelteyim. Şimdi bunu tabağa alalım.
Bakın tam tabak büyüklüğü kadar oldu. İyi oldu. Şimdi burada 125 gram tereyağıyla yarım çay bardağından biraz fazla ayçiçek yağı vardı, söylemiştim. Bununla güzel bir şekilde her tarafını yağlayacağım. 4 bezeyi de böyle yapacağım. Hatta hızlı bir şekilde yapayım. Sizleri de sıkmayayım. Diğer kalan 4'ü de böyle yapacağız bu arada. Valla tereyağının girdiği her şey çok lezzetli oluyor. Eminim bu da çok lezzetli olacaktır. Dediğim gibi ilk defa yapıyorum. İlk defa yiyeceğiz bakalım. Evet, ben şimdi sizleri hızlı çekime alayım. Hızlı bir şekilde kalan bütün işlemleri aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 4 4 8 bezeyi de aynı şekilde böyle yaptım. Sadece en üst katlarına yağ sürmedim. Bütün ara katlarına yağları sürdüm. İlk olarak bu beyaz tabağı yaptım. Şimdi bunu sizlerle beraber açacağım. Bunu da kurumasın diye şurada temiz poşetim var. Hemen temiz poşete geçireceğim. Yalnız yağ ölçüsü fazla geldi. Bilmiyorum ben mi fazla kattım. Böyle bu kadarcık yağ arttı. Onu da ziyan etmem, illaki değerlendiririm. Şimdi bunu sizlerle beraber açabildiğimiz kadar açacağız. Ondan sonra da rulo haline getirip ikisini aynı şekilde dolaba kaldıracağız. Şimdi şöyle almaya çalışacağım. Açabildiğimiz kadar açacağız. Tarifte gördüğüm şekline hiç takılmayın dediler. Biz de takılmayacağız. Büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Burada beni zorlayacak ama neyse artık. Şu tarafa doğru vermeye çalışayım.
Şimdi bakın ben tezgahımın boyunda bayağı bir açmaya çalıştım arkadaşlar. Bu yeterli diye düşünüyorum. Buradan birazcık daha açabilsem daha güzel olurdu tabii ama maalesef. Şimdi şöyle rulo haline getireceğim. Evet. Şimdi bunu yırtmadan böyle uzatacağız ve katlarını daha ince bir hale getirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, birincisi hazır. Şimdi bunu bu şekilde yine aynı tabağıma koyayım. Şöyle bir etrafını silelim. Şöyle alıyorum. Üzerine temiz poşeti geçireceğim. Bir saat dolapta bekletilecek ama benimkisi sanırım biraz uzun bekleyecek. Neden derseniz dışarı çıkacağım. Söylediğim gibi akşam çayına yapacağım ben bunu. O yüzden de buraları silmeden hemen ikinciyi de açacağım. Tabağı şöyle alalım. Ona da poşet geçireyim. Bunu da hızlı bir şekilde açayım. Dolaba atalım. Dediğim gibi gelince de açacağız. Üzerine yumurta kıracağız ve fırına vereceğiz. Hamurlarım ikisi de hazır arkadaşlar. Şimdi poşete geçireceğim. Dolaba kaldıracağım. Söylediğim gibi bir saat bekleyecek ama ben fazla bekleteceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi tezgahı hemen güzel bir şekilde temizlemem gerekiyor. Geçenlerde matı nasıl yıkadığımı soran arkadaşlar var. Şimdi ben bunu hemen bulaşık leğenine sıcak su koyup bulaşık deterjanı koyuyorum. Aynı çamaşır çitiler gibi çitiliyorum. Ondan sonra da peteğin üzerine koyuyorum. Orada güzel bir şekilde kuruyor. Buraları sizlerle birlikte temizleyelim ama ondan önce bu güzelliği hemen dolaba kaldıralım. Arka planı ayarladım. Şimdi burayı güzel domestosla, cifle temizleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi Yaren'in dersi birazcık uzadı. O yüzden dışarı çıkmamız biraz daha var. Ben de o esnada işlerimi güçlerimi rahat bir şekilde yaparım. Şöyle sıcak suyu açayım.
Vallahi saya çöreği zor gibi gelmesin, cidden zor değil ama sabah kahvaltısına yapılmaz. Nasıl yapılır? Akşamdan güzel hazırlarsınız. Sabah da açıp fırına atarsınız. Buralar hep yağ. Yoksa güzel yani, öyle çok zor bir şey değilmiş. Tadını beğenirsem şimdiye kadar niye yapmadım diyeceğim herhalde. Normalde bu çiçeği yıkıyorum ama şimdi yeni yıkadığım için yıkamadım. Bu sepeti çiçeği böyle 2-3 arkadaş nereden aldığımı sormuş. Ankara'dan Ikea'dan almıştım. Normalde bu şekilde satılıyor. Hasırı ayrıyetten alıyorsunuz. Valla burada hoşuma gitti, bilmiyorum aslında tabii ki daha geniş olsa daha güzel dururdu ama şimdilik öyle dursun bakalım. Evet, mutfakta işim azıcık kaldı. Hamur matımı da böyle normalde bekletmem arkadaşlar. Hemen sıcak suda güzel yıkarım kovamda. Asarım ama bugün böyle sanki birazcık daha beklemesi gerekiyor gibi geldi. Allah'tan hemen temizleniyor. Öyle yağ falan hiçbir leke kalmıyor. Şimdi böyle suda dursun. Birazdan bunu da güzel yıkayayım tekrardan. Durulayım, asayım, bu da kurusun. Buralarda tertemiz oldu. Çok şükür diyelim. Evet, buralarda tamam arkadaşlar, misler gibi oldu. Matı yıkadım. Böyle süzülmesi için burada biraz bekleteceğim. Ondan sonra söylediğim gibi peteğe koyuyorum ben. Evet, şimdi üzerimi giymeye gidiyorum. Saat 2'ye 10 var oldu çünkü. Anca gider geliriz kızımla. Bir yarım saate kadar çıkacağız bakalım. İşleri güçleri ayarladım arkadaşlar. Börekler dolapta, gidince pişecek. İş güç derken de şöyle bir etrafı toparladım. Şimdi kızımla beraber AVM'ye, LC Waikiki'ye gidiyoruz. Arkadaşım doğum yaptı. Onun çocuğuna güzel bir hediye alacağım. Buradan söylemeyeceğim çünkü beni izliyor olabilir. O yüzden sürprizi kaçmasın diyelim. Ben epeydir LC'ye gelmemiştim. Çok güzel şeyler var gerçekten. Hepsine bayıldım. Yaren önceden çok alırdım. Şu da çok güzel. Yazlık elbiseler bile gelmeye başlamış.
Güzelliğine bakın. Şu pantolona da öyle bayıldım. Çok güzeller. 50 TL'ymiş fiyatı. Bakın bu çantaya bayıldım. Böyle bir tanesini bu çantadan alıyorum. Fiyatı 65 TL ama çok güzel. Yaren'le buna bayıldık. Böyle bunları beğendim. Birazcık daha bakalım Yaren'le. Biz epeydir LC'ye girmemişiz. Çok güzel şeyler gelmiş ama insan seçemiyor gerçekten. Aldık bakalım. Şimdi arkadaşıma da bir şey bakayım. Buradan çıkalım yavaş yavaş. Biz eve geldik arkadaşlar. Saat tam 4'te geldik. Yarın 4'te yasağı bitiyordu. Şimdi çay suyunu falan koyarım birazdan. Eşim 5.30'da gelecek inşallah. Bir tane böreğimi hemen dolaptan aldım. Üzerine şöyle birazcık un serptim. Rahat açabilmek için. Bayağı da bir güzel donmuş. Ben sayfaya tekrardan baktım. O bir taneyi yarın kahvaltıda yapacağım. O şekilde dolapta bekletebilirsiniz diyor pişmeden. O yüzden ben de Allah kısmet ederse yarın yapmayı düşünüyorum sabah kahvaltısında. Evet. Masayı ayarlayamadım. Biraz sallanıyor ama şimdi tezgahı yeni temizlediğim için tekrar oraları temizleme derdim olmasın dedim. Böyle sofrada açayım istedim. Tepsi büyüklüğünde açacağız. Üzerine yumurta sarısı kıracağız. Ve hemen 180 derecede nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Allah'ın izniyle saya çöreğimiz hazır olacak. Ben bunu niye ayarlayamadım? Heh. Evet, şimdi oldu. Aldıklarımı sizlere gösteremiyorum. Söylediğim gibi arkadaşım da görsün <laughs> istemiyorum. Bebekten dolayı beni çok izlediğini zannetmiyorum ama yine de gittikten sonra inşallah bakalım. Vallahi polis neye bağırıyor? Anlamadım ama bir şeye acayip bağırdı. Bence bu yeterli arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım. Tabii ki burası yağlandı. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yumurtayı şöyle üzerine kırıyorum. Evet, aynen bu şekilde yapıyorlardı. Ben de orada nasıl gördüysem öyle yapacağım. Ben bir tane yaparım dedim ama iki taneyi de pişireyim arkadaşlar. Hiç uğraşmayayım bir daha sabah. Evet, bu kadar saya çöreğimiz hazır. Şimdi 180 derecede nar gibi kızarmak üzere fırına gidiyor bakalım. İkincisi de bu şekilde hazır arkadaşlar. Böyle ufak tepsime yaptım. Çay suyunu da koydum. Eşim çünkü 5.30'da gelecekmiş. İnanın kahvaltıyla duruyorum. Zaten çok acıkmıştım. İlki fırında, o pişene kadar tepsim burada birazcık dursun. Bunu da hemen fırına yollayalım. Sonuca da sizlerle beraber bakacağız nasıl olacak.
Şöyle size hemencecik göstereyim, kapatayım. Bakın güzel kabarıyor. Hemen kapatalım, pişsin bakalım.
Evet arkadaşlar, saya çöreğim fırından çıktı. Bunu ilk çıkarmıştım. Üzeri ilk çıktığında çıtır çıtırdı. Şimdi biraz yumuşadı. Çok sıcak. İç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten mis gibi koktu. Bu soğuduğu için şu şekilde altını da göstereyim. Böyle peçete koydum. Görebiliyor musunuz? Bakın. Zaten çıtır çıtır <laughs> sesler geliyor. Vallahi çayı da demledim. İnşallah Barış geç kalmaz. Afiyetle yeriz diye düşünüyorum. Sese bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sıcak ama bakın dumanı üstünde. Kırmaya çalışayım. Of, çok güzel arkadaşlar. Harika. Sıcak olduğu için tam gösteremiyorum. Bakın. Birazdan ılıyınca tekrar göstereceğim sizlere. Ama gerçekten çok güzel oldu. Hafiften soğudu. Birazcık daha böyle içini göstereyim. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel olmuş. Tadına da baktım. Şu üstü inanın çıtır çıtır duyuyorsunuzdur. İçi de yumuşacık, harika bir tarifmiş. Eşime buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bugün o sebep oldu bunu yapmama. Bakalım gelince ne diyecek. Çok güzel. Eğer benim gibi hiç daha önce yapmadıysanız muhakkak yapın arkadaşlar. Harika bir lezzet. Buradan da bütün Yozgatlılara selam olsun diyorum. İlk yapışımda çok beğendim. İnşallah şimdi soğumadan eşim gelir. Ben hemen kahvaltılıkları çıkaracağım. Yanına domates, salata, Allah ne verdiyse mis gibi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Vallahi çok beğendim. Çörekleri yedik. Çörek çok güzel olmuştu. Çayımızı içtik. Üzerinden bayağı bir zaman geçti. Hatta yürüyüşe gittik geldik. Editimi buraya kadar yaptım. Bundan sonraki kalan kısmını da ekleyeceğim. Kapanışımı yapayım istiyorum. Instagram'da paylaştım. Yozgatlı olan, bilen, yapan arkadaşlar hemen yorumlarda cevap verdiler. Bir arkadaşım kuzine de çok güzel olur yazmış. Valla fırında da gerçekten harika oldu. Yarısından fazlasını pişmiş bir şekilde güzel tapır kabıma koydum ve buzluğa attım.
Bakalım çıkaracağım, şöyle bir tavada ısıtacağım. İnşallah güzel olur. Zaten yapanlar bu şekilde varsa, buzlukta da böyle muhafaza ediyorlarsa bana muhakkak yazarlar. Aslında böyle son dakika çok sinirlendiğim bir olay oldu ama şimdilik böyle uzatmayacağım. Videom biraz uzun oldu. Allah kısmet ederse yarın paylaşırım sizlerle. Instagram'dan Nermin Hanım bana dün akşam yazmış. Ben diziye dalmıştım. Hiç Instagram'a girip bakmamıştım. Yorumları görmemişim. Bugün gördüm. Ona söz verdim. Nermin Hanım'ın kızı Gözde Karataş beni izliyormuş. Buradan Gözdeciğimi öpüyorum. Selamlar, sevgiler gönderiyorum. Evet, bugünü de böyle bitirdik arkadaşlar. Yarın bakalım artık neler yaparım. Eğer paketimi hazırlayabilirsem yarın kargoya gideceğim. Hazırlayamazsam da cuma günü bırakırım diye düşünüyorum. Evet, o zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinize her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.